Analitik Çocuk Satranç derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde şah tehdidi üzerinde duracağız. Şahın daha önce de bahsettiğim gibi oyundaki en önemli taş olduğunu ve oyunu kazanmak için rakibimizin şahını ele geçirmek, yani mat etmek zorunda olduğumuzdan bahsetmiştim. Şimdi hemen şu örnekteki durumu inceleyelim. Evet, şimdi burada nasıl şah tehdidi uygulayacağımızla ilgili bir örnek yapacağız. Hamle sırası beyazlarda, siyahın şahı burada. Şimdi bu şahı te- tehdit etmek için bakın filimi bu çapraza getiriyorum ve daha sonrasında bu şahı şu anda tehdit ediyorum. Şimdi şah tehdit edildiği zaman e, şunu söylemem gerekiyor. Başka bir hamle yapamayız. Yani şahla ilgili bir hamle yapmamız gerekiyor. İlla şahı oynatmak zorunda değiliz ama bu tehdidi boş bırakamayız. Mesela bu durumda siyahlar kalesini buraya oynatamaz. Çünkü şahı tehdit altında. Peki siyahlar olur da bu hamlede gelir de e, kalesini buraya oynatırsa ne olur? Biz şahı yiyebilir miyiz? Hayır, yiyemeyiz. Satrançta şah diğer taşlar gibi yenilmez. Şah sıkıştırılır ve mat edilir. Evet, peki ne yapacağız şimdi şah çekildiği zaman? Hemen inceleyelim. Şu an beyazlar siyahın şahını tehdit ediyor. Siyahlar ne yapabilir? Bakalım, şahı kaçabilir. Basitçe güvenli olan bir yere kaçabilir. Peki mesela şöyle düşünelim bir de. Siyahın şahı burada olsaydı. Mesela siyahlar şahını buraya oynayabilir miydi? Hayır, oynayamazdı. Neden? Çünkü orası beyazların kalesi tarafından kontrol ediliyor. Bu yüzden siyahlar şahını beyazların taşlarının tehdit ettiği noktaya da gelemez. Hemen bir diğer örneğe bakalım şimdi. Evet, şimdi bu bir dakika. Evet, bu örneği inceleyelim. Şimdi şu anda beyazlar siyahların şahını tehdit ediyor. Hamle sırası siyahlarda. Siyahların burada yapabileceği üç tane farklı hamle var. Bunlar şudur. Birincisi şahı kaçmak. Şahımız tehdit edildiği zaman şahımızı kaçabiliriz. Güvenli bir yere kaçabiliriz. Buraya kaçabiliriz, buraya kaçabiliriz, buraya kaçabiliriz. Yalnız buraya kaçamayız. Neden? Çünkü burası da hala fil tarafından kontrol ediliyor. Peki ikinci bir duruma bakalım. Şimdi şahımızın tehdit edildiğini düşünelim tekrar. Ama şahımızı kaç, kaçabileceğimiz bir yer yok. Mesela şuralarda böyle hep kalelerimiz olsun. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bu şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Tek gelebileceği yer burası. Diğer yerlere hareket edemiyor. Buraya geldiğinde de hala filin tehdidinden kurtulmuş değil. İkinci yapabileceğimiz şey şahla şah çeken taşın arasına, şah çeken taşın arasına yani şuralara bu durum için bir taş yerleştirebiliriz. Mesela bu piyonu sürebiliriz. Piyonu sürdüğümüzde ne oluyor? Bakın artık şah tehdit altında değil. Veya Atımızı buraya gelebiliriz. Bakın şu an ne oldu? Yine şah tehdit altında değil. Veya kalemizi buraya kapatabiliriz. Bakın yine şah tehdit altında değil. Ve üstüne üstlük siyahlar kalesini buraya geldiği için artık şimdi o beyazlara şah çekiyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şahımızı kaçabiliriz. Son duruma bakalım. Şimdi burada şah çeken bir filimiz var. Filimizle rakibin şahını tehdit ediyoruz. Diyelim rakibimiz kaçamıyor şahını bir yere, önüne bir taş da kapatamadığını düşünelim. Son durumda da şah çeken taşı ortadan kaldırabiliriz. Bakın burada yedinci yataya gelmiş bir piyon var. Bu piyon çapraz giderek buradaki fili yiyebilir. Buradaki fili yedikten sonra ne oluyordu? Kuralı hatırlıyorduk. En alt düzeye gelen istediği bir taşa dönüşüyordu. Mesela vezire dönüşüyordu. Ve buradaki şah tehditinden kurtulmuş oldu ve kendisi şu anda beyazlara şah çekiyor. Beyazlar ne yapacak burada? Bakın siyahların vezirini yiyemiyoruz. Şahla şah çeken taşın arasına, yani buraya bir taş da yerleştiremiyoruz. Mesela burada bir tane atımız olsaydı bu atımızı buraya kapatıp bakın şah tehdidinden kurtulabilirdik. Ama atımız da yok. O zaman mecburen şahımızı kaçacağız. Evet, bu derste de şah tehdidini ve şah tehdidini nasıl engelleyebileceğimizi, şah tehdidinden nasıl korunabileceğimizi gördük. Burada hatırlamamız gereken en önemli kural, şahı diğer taşlar gibi yiyemiyoruz. Yani rakibimiz şahını buraya oynayamaz. Bu kural dışı bir hamledir. Oynarsa da biz onu yiyemiyoruz. Mesela turnuvada böyle bir durum düşünelim. Rakibimiz şahını buraya geldiği zaman ne yapıyoruz? Hemen hakemi çağırıyoruz ve diyoruz ki rakibimiz imkansız bir hamle yaptı. Hakem de gelip rakibimize diyor ki şahını lütfen bir önceki hamlede olduğu yere al ve başka bir hamle oyna. Burada ne oynayabiliriz? Bakın buralara da gelemiyoruz şahımızı. Çünkü kale tarafından kontrol ediliyor. Buraya gelemiyoruz. Çünkü vezir tarafından kontrol ediliyor. Geriye iki tane yer kalıyor. Ya buraya oynayacağız şahımızı ya buraya oynayacağız. Evet, bu dersimiz de bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.